Peki Zülkarneyn kıssasını biz okuduğumuzda ne öğrenmiş olacağız kardeşlerim? Zülkarneyn kıssasını okuduğumuzda şunu öğreneceğiz. Güç nedir? Gücün kaynağı kimdir? Güç ahlakı nedir? Güç elde ettikten sonra, imkan sahibi olduktan sonra Allah'ın razı olduğu kullar bu gücü ve bu imkanı nasıl kullanırlar? Allah Azze ve Celle bize bu kıssada bunu öğretecek. Onun için Allah Azze ve Celle 83. ayet-i kerimede buyuruyor ki: وَيَسْأَلُونَكَ عَنْ ذِي الْقَرْنَيْنِ. Sana Zülkarneyn'den soruyorlar ey Muhammed. Kul de ki: سَأَتْلُو عَلَيْكُمْ مِنْهُ ذِكْرًا. Size öğüt olsun diye onun hakkında bazı bilgiler vereceğim, onun hakkında bazı ayetler okuyacağım. Bu yeryüzünün doğusunu ve batısını fethetmiş olan komutan, Allah'ın seçkin kılıçlarından bir tanesi, bunun adı Zülkarneyn. Zülkarneyn ne demek kardeşlerim? Bu bir isim değil, bu bir sıfat. Zülkarneyn isim değil, Zülkarneyn bir sıfat. Ne demek Zülkarneyn? Karn, iki tane karın sahibi adam demek. İki tane karın sahibi adam demek. Arapçada karnun çağ anlamına gelebilir. Yani zaman, asır anlamına gelebilir. Arapçada karnun boyut anlamına gelebilir. Arapçada karın kelimesi mekan anlamına gelebilir. Arapçada karın kelimesi boynuz anlamına da gelebilir aynı zamanda. Yani bu adam burada karından kastedilen şey neyse ondan iki taneye birden sahipmiş. Bazı alimler demişlerdir ki Allah'ın ona Zülkarneyn demesi çünkü yeryüzünün doğusunu ve yeryüzünün batısını ve bu ikisinin arasındakileri fethettiği için yani iki taraf, iki boyut sahibi olan komutan anlamına gelir demişler. Bazı alimler demişler ki bu komutan iki çağa beraber hükmetti. Allah Azze ve Celle onun ömrünü uzattı. İki asra, iki çağa beraber hükmetti. Bundan dolayı Zülkarneyn denmişler. Bir de biliyorsunuz bazı müfessirlerimiz bunun tarihte yaşamış meşhur komutan İskender olduğunu iddia ediyorlar. Elimizdeki mevcut sikkelerde İskender'in kafasında bir miğfer vardır ve bu miğferin iki tarafında da boynuza benzeyen iki çıkıntı vardır. Şimdi o resmi de görünce İskender'e ait olan resmi tamam demişler. Yani bu kafasında iki tane boynuz olan, iki boynuzlu bir miğfer taşıyan adam anlamındadır. Allahu alem, biz bunların hiçbirini bilmiyoruz. Ama ayetleri okuduğumuzda bunlara en yakın olan anlamın şu olduğunu göreceğiz. Yani iki boyut sahibi olan adam demek. Yeryüzünün hem doğusuna hem de batısına hükmetmiş olan büyük komutan anlamına geliyor. Peki bu adam kimdir? Salih bir adam mıdır? Peygamber midir? Kimdir bu adam?
Ebu Davud'un rivayet ettiği bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aynen şöyle bir ifade kullanıyor. Ben Zülkarneyn'in nebi olup olmadığını bilmiyorum diyor. Ben Zülkarneyn'in nebi olup olmadığını bilmiyorum. Hadis Ebu Davud'dadır. Haliyle peygamber bile bu adamın kim olduğunu bilmiyorsa, tefsirlerde bu adamın şahsiyetine dair yapılan yorumların birçoğu gereksiz, boş ve mesnetsiz yorumlardır. Peygamber miydi? Salih bir adam mıydı? Müşrik miydi? Allah İslam nasip etti. Halid İbni Velid gibi Allah'ın kılıçlarından bir kılıç mı oldu? Allahu alem. Sadece bildiğimiz şey şudur: Allah bu komutandan razı olmuştur ve onu kıyamet gününe kadar bütün müminler tanısın diye kitabında onun hakkında bir takım ayetler indirmiştir. Devam etti Allah Azze ve Celle dedi ki 84. ayeti kerime İnna mekkenna lehu fil ard. Biz ona yeryüzünde temkin verdik. Ona yeryüzünde sağlam bir iktidar, sağlam bir güç verdik. Ve ateynahu min kulli şeyin sebebe. Ve biz ona her şeyden bir yol verdik diyor Allah Azze ve Celle. Her şeyden kendisine bir yol verdik. فَأَتْبَعَ سَبَبَ. O da bizim vermiş olduğumuz yola, bizim vermiş olduğumuz vesileye tabi oldu, ittiba etti diyor. Bu meşhur komutanın iki tane özelliği var kardeşlerim. Allah'ın bize tanıttığı. Birincisi, Allah ona yeryüzünde güç ve iktidar vermiş. Allah'ın gücüyle yeryüzünde güçlü olmuş. İkincisi, sebep kelimesi Arap lügatında kendisiyle sonuca ulaşılan vesile demektir. Sonuca ulaştırıcı olan vesileleri Allah bu adama öğretmiş, Allah bu adama vermiş. İki tane özelliği var. O da akıllıymış. Rabbinin ona verdiği yolları, Rabbinin ona verdiği bütün imkanları kullanmış. Bu imkanlara ittiba etmiş, tabi olmuş.